Eee Game Awards mıydı neydi? Yeni oyun ödülleri falan oldu ya. Bak istiyorum ne oldu abi Game Awards 2024 şovu yapıldı. Daha yeni taze taze sıcak sıcak yapıldı. Şimdi bitti seyrettim ve bekledim. Felaket iyi oyunlar var abi. Valla hiç bakmadım bir bakalım. Bir tek şeyi gördüm. Oyun ödüllerinde en iyi oyunu Astro mu ne almış? Bilmiyorum ya. Wukong'un alması gerekmez mi ya? İki iki oyun duyuruldu. Aslında duyurulmuştu zaten de videoları gösterildi yani. Bunlardan bir tanesini burada görmeyi hiç beklemiyordum. Dedikoduları çıkmıştı Witcher 4 diye. Görünce büyük <laughs> dumur oldum. Diğer görmeyi beklediğim oyun da Mafya'ydı. Onu da ilk defa böyle görmüş olduk gerçekten. Ya tam var ya benim için yapılmış özel bir şov gibi ya. Yani. Hayatımı çok özel dediğim iki oyunda da videosunun aynı şovda yer alıyor olması harbiden dedim ki ulan bu Jeff bana mı yaptı lan sen bunu Jeff? Şimdi ilk olarak Witcher 4'ü gördüğüm ana bir ışınlanıyorum. Şu an Malezya'dayım. O yüzden sabah izliyor. En çok merak ettiğim ki konu Witcher 4 gösterilecek diye muhabbetler döndü sunumdan önce. Bir de Half-Life 3 gösterilecek diye muhabbetler. Half-Life 3 gösterildi mi? Döndü. Açık söyleyeyim ikisine de inanmıyorum kardeşim. Yani Half-Life 3 öyle imkansız. Half-Life 3 olsa duyu görürdük ya herhalde. Half-Life 3 görülmedi herhalde. Olsa ne güzel olur ha. Yani Witcher 4 için çok erken. Has. Beni <laughs> <herkesi> sıfır <burda> getirmişler. <laughs> Oha Harrison Ford'u nasıl getirdin lan? Unreal Engine 5. Oğlum Witcher mi lan bu? Witcher <laughs> Witcher. Vallahi Witcher. <gülüyor> Ana Witcher. <laughs> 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 oğlum çok erken değil mi lan? Lan oğlum erkenden yayılıyorsun. Bak Cyberpunk'ı da böyle yaptın. Erkenden yayılıyorsun. O oyun 8 sene sonra çıktı. <laughs> Witcher lan. Gameplay gösteremez. O zaman baba bu oyun çıkmadan bir Witcher 3'ü oynayalım ya imkanı yok. Sadece sinematiktir. Ama Batman sinematikleri çok iyi oluyor. 10 yıl bunu izleriz artık. Yırttınız yırttınız kendinizi Witcher Witcher Witcher. Oyun çıkana kadar. Aa, Witcher? E, Witcher tabii ya. Witcher. Kadın Witcher. A, tradition. Chosen she is by the gods. No. Oh, you chose her. Hmm. <laughs> Abi özür dilerim çok küfür ettim ya. Oğlum ben bambaşka bir hikaye anlatacak zaten. Siri mi anlatacak ya? Oğlum o zaman Geralt falan gösterecekler ve Allah delireceğim. Abla Salvation'a mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan yardır git. <gülüyor> <gülüyor> Öğrenmiş Geralt'tan tabii. Kardeşim poison'u içeceğim, Oy. da <laughs> ütüceğim. Ben gerçekten şeye çok şaşırdım ama. Yani Witcher'ın bu kadar devamında geçen bir hikaye yapacaklarını hiç düşünmemiştim. Oğlum çünkü hep New Saga, New Saga yani yeni bir başlangıç, yeni bir şey dedikleri için ben yeni bir şey anlatacaklar sandım. Gerçi gene yeni bir şey anlatıyorlar da yani ben yepyeni bir şey anlatacaklar. Yani hiç tanımadığımız şeyleri anlatacaklar sandım. The Witcher direkt 4 diyorlar bir de ya. Çıkış tarihi vereceğim mi? Veremezsin tabii. Nereye vereceğim? O büllük var mı daha çok erken oğlum ya. Daha çok erken ya. Şimdi bununla hakkında biraz konuşmak lazım. İnternetteki yorumlara da baktım. Neden insanlar şunu söylemiş ya Siri çirkinleşmiş mi falan gibi yorumlar gördüm ama şöyle bir şey var abi CD Projekt Red'in CGI'larında karakterler oyundakinden biraz farklı gözüküyor. Aslında Geralt'ta da benzer bir durum vardı. Dikkat ederseniz Geralt'ın yayınlanan ilk sinematiklerinden bir tanesinde A Night to Remember sinematiği vardı. Orada Geralt'a bakarsanız abi oyundakinden bir tık daha farklı gözüktüğünü hmm. hissedeceksinizdir yani. O yüzden sinematik karakter daha farklı gözüküyor diye çok da böyle yaygara yapmak bana çok anlamlı gelmedi açıkçası. Ancak şunu biliyorum CD Abi Witcher 45 saat falan sürüyor, yayına gider mi bilmem ya. Bakarız, yayınlık bir oyun değilse de YouTube oynarız ya. Zor değil oğlum. Project Red'in sinematik göstermesi oyunun yakında çıkacağını bir işaret değil. Bakın lütfen buradan yanlış bir çıkarım yapmayın. Çünkü Cyberpunk'ın ilk CGI fragmanının kaç yılında çıktığını bir hatırlamanızı isterim. Tabi bunu görünce korkmuş olabilirsiniz ya biz bu oyunda böyle 10 yıl bekleyecek miyiz diye. Bekleyeceğimizi zannetmiyorum çünkü CD Projekt Red kritik bir karar aldı. Oyun motorlarını değiştirdi. Normalde oyun yapan firmanın abi kendine ait bir oyun motoru vardı, Red Engine diye. Cyberpunk'ı bununla yapmışlardı ve ya yaparken çok çile çektiklerini söylediler. Çünkü oyun motorunu kraft etmek, adapte etmek, kendi iş gücünü buna harcamak firmaları bazen zor. E bu arada bu oyunun ilk başlarını hatırlıyorsanız... Orlayabiliyor. Onun yerine abi Unreal Engine 5'e dönmeye karar verdiler. Çünkü neden abi? Ha, geri dönmüşler. Unreal Engine 5 oyun motorunu, oyun geliştirmenin şöyle bir kolaylığı var. Epic Games yani Unreal Engine 5'in sahibini arıyorsun diyorsun ki kardeşim ben bunu bunu yapacağım. Oyun motorunuzu nasıl adapte edebilirim? Veya bana bir adamını gönder. Veya bana 10 adamını gönder şunu bir adapte edelim falan. Yardımı alabilirim. Tabii böyle büyük bir firmaya da o firma her türlü yardımcı olur. Biliyorsun o yüzden işler hızlanıyor. Yine de o kadar hızlı olacağını zannetmiyorum. Benim tahminim Witcher 4'ü 2028'de görürüz. Geralt'ın orada oyunda olacağı artık net %100 gibi bir şey. Hatta o Geralt'ın seslendirmeni <laughs> uyarı yemiş oyun yapanlardan. Çünkü abi Geralt'ın seslendirmeni abi Doug isimli abimiz gitmiş sağda solda konuşmuş. Ya evet ha. Geralt var Witcher 4'te olacak. Ha. Falan yani ben de varım Witcher 4'te falan diye. Yapımcılar demiş ki oğlum lan konuşma. Hani, <laughs> bu da harbiden yani orada bir şey varken bilinmezlik varken adam bozmuş her şeyi. Bakma falan diye o da biraz ayarsızmış yani ne anlatıyorsun abi sen adamlar sürpriz yapacaklar. <laughs> Varım arkadaşlar evet buradayım. şey yapacak. O yüzden uyarı vermişler. Biraz kulağını çekmişler yani. Ama Siri'nin olduğu bir yerde Geralt'ın olmamasını zaten yani çok anormal karşılardım açıkçası. Boğuş'tan çok fazla tanıdığımız karakter göreceğiz. Çok fazla tanıdığımız ortam göreceğiz. Aslında siyasi iklim falan da bildiğimiz siyasi iklim olacak. Yani bambaşka 100 yıl sonrası veya 100 yıl öncesine gitmiyoruz Witcher dünyasında. Ya bu bir yandan sevindiriyor nostaljik hisler bakımından. Yani aa diyorum evet eyvallah hani güzel. Bir yandan da şey olayı garip geldi tabii yani. Ulan yepyeni bir pencereye yelken açabilirdik aslında bir dünyasında diye bir düşüncem de oldu. Ama bakalım yani CD Projekt'te güveneceğiz artık bu açıdan. Karakterin kolundaki zincirin yeni silahlardan biri olduğunu gördük. Yani Siri bir yerde zinciri fırlatıyor, canavarı yakalıyor ve bir alev veriyor zincire. O sayede işte canavar yanıyor falan. Yani belli ki o zincir kritik bir item olacak bizim için. Onunla düşmanları yakalayacağız, zıplatacağız. İşte ona böyle elementel bir şeyler yükleyip düşmanlara farklı hasarlar vereceğiz falan. Yani iki kılıç kadar önemli bir eşya olacağını varsayıyorum. Bu fragmanda gösterdiklerine göre çünkü özellikle üzerine düşünüyorlardır diye. Kesin hocam oynarız da verdim. ne zaman bilmiyorum. Sonunda Witcher 4 ile alakalı konuşuyor olmak yani eldeki resmi şey şeyler adayanarak konuşuyor olmak da ayrı bir heyecanmış. Şey. Mafyanın da dördü geliyor değil mi? Ben yani artık <laughs> burada oldu. <laughs> Aha mafya. Oğlum <laughs> Ol, ne olur güzel bir şey yapın lan. teknik olarak çok iyi duruyor yalnız. <laughs> At falan da süreceğiz yani güzel. Arabalar ve beraber olacak. Güzel güzel hoşuma gitti. Kurdukları ortam falan bence çok çok doğru bir seçim olmuş. Mafya'yı kesin oynarız abi. Mafya çok iyi ya. Yani hani zaten Amerika'da yaptıklarını yaptılar. Biraz da kökenlere geri dönelim demişler. Dönmüşler de hoş duruyor. Şu an mafyadan beklediğim en önemli şey hikaye. Gerçekten ağırlık veren bir oyun olması. Mafya evet serisi ya. açık dünya olmasıyla değil abi. İyi hikayeler anlatmasıyla aslında bilinemez. Çok güzeldi ya. Mafya 1-2-3'ü zaten... Kimse oynama dedi, oynamadık o yüzden. Ama 1-2 mükemmeldi ya. Seri olması lazım. Mafya 1 böyleydi. Bence Mafya 2 de böyleydi. Mafya 3'te bu durum biraz çığırından çıktı. Aslında orada da güzel bir hikaye var gibiydi ama işlenmesi o kadar zayıf oldu ki bir yerden sonra aynı şeyleri defalarca yaptım göre dönmeye başladı. Yani Mafya açık dünyada dükkan... Bence derslerini çıkarmışlardır ya. Her türlü. Değil mi? çıtlattığın bir oyun olmamalı. O zaman yani kötü bir oluyorsun ve başka bir şey oluyorsun oğlum. Ama bununla beraber özlere döneceklerini söylemişlerdi. Daha böyle hani orijinal mafya oyunlarındaki böyle hani açık dünyadan ziyade böyle hikaye olarak verecekleri böyle i̇şte hikaye verecekleri bir oyun yapacaklarını söylemişlerdi. Burada gördüğüm şey onun sinyallerini çok güzel veriyor bana. O ortam, o Sicilya atmosferi, onun dışında işte at kullanıyorsun, teknolojinin daha eski olmasından dolayı kullandığın silahlar falan daha otik silahlar. Benim daha bireysel olarak tercih ettiğim bir dönem. Ve farklı bir şey sunacak gibi hissettirdi. Bakalım nasıl olacak. Ama tabii bazı insanlar şeyi beklediğinde tahmin ediyorum böyle. Hani Amerika'dan Amerika'dan o gangster hikayesi var ya, işte hani İtalyanlar Amerika'ya geliyor ve orada mafya kuruluyor vesaire. O da güzel hikaye orada. E, Oradaki dükkan basma mevzular, evet. siyasi çıkarlar falan. O taraftaki <laughs> politika görmek klasik mafya anlatısı açısından daha böyle herkesin beklediği bir şey olabilir. O Godfather dönemi gibi söylediğim dönem. Burada hani Sicilya'ya dönmesi herkesin hoşuna gider mi ondan emin değilim ama çıkınca göreceğiz. Abi hikaye güzel olduktan sonra benim her türlü hoşuma gider. Aha Sifu ne yapıyormuş lan Sifu? Sifu'yu yapanlar... Aaa bu oyunu gördüm. Bu oyunu gördüm Egemen atmış bana şey diye kanka artık kalede ego var yine başlıyoruz. Çok iyi duruyor lan bu oyun. Bak bunu %100 oynarız 2025'in yazında çıkıyormuş. Vallahi çok güzel duruyor bak. Futbol oyunu yapıyor ne alakalı? lan? Wow, baya third person futbol oyunu Çok iyi oğlum. Ya. Bildiğin third person bir futbol oyunu var ekranda. Çok iyi oğlum. <laughs> Vallahi çok acayip <laughs> baya hareketler falan yapıyorsun abi. Şu... Bildiğin roketlik pro sakırın karışımı gibi bir şey olmuş baya iyi duruyor çekiyorsun bildiğin klasik futbol gibi hani özel bir güç Çok tördünün. iyi oğlum ya. Rematch, online futbol action oyunun ismi bu. 2025'e çıkması planlanıyor. Gösteren yani gösterilen şey değişik duruyor ama hani hangi yönüyle öne çıkacak da böyle rekabet edecek yani hitap ettiği Abi çok iyi bunu net oynarız bak ben size söylüyorum bunu direkt not alın. Bu oyunun yamyamı olmaya çalışırım şey olarak yani hani öyle mükemmel oynama değil de aktif olarak oynarım. Peki kim olacak bunu merak ediyorum. Yani futbol kitlesine mi hitap edecekler yoksa böyle aksiyon oyun sevenlere mi hitap edecekler? O ikisinin birleşimi varsa onlara mı hitap edecekler? Futbol oyunlarını çok seven ve Sifu'yu da çok seven bir kesişim kümesi gibi bir şey hallettim şu an. Hakikaten biraz daraldı o kesişim kümesi yani. Ben varım. <laughs> Kardeşim var. <laughs> Birkaç kişi daha buluruz. Yani var herhalde belki de fazladır benim bildiğimden. Bu adamlar bakmayın barda. Pro Soccer ve Rocket League'in de böyle kendine öz böyle bir Sağlam bir tayfası var yani. Aktif oyuncu tutarlar bence. Ben de böyle bir online oyun denedim. Dövüş oyunu odaklı. Absolver, bunu da hep yıllarca söyledim size. Biz bunu abi bayağı bir bir yanlış değilsin, bir 2 iki, 2,5 iki saat falan bir girmiştik biz bir oyuna. Ha bak 4 saat oynamışız. Ta 2017'de Tuğkan abilerle beraber girdik. Dedik ki abi online dövüş oyunu çıkmış. Hani bayağı bildiğin şey falan yapıyorduk. Köşede birini sıkıştırıyorsun, dövüyorsun amına koyayım. Anladın mı? Çok keyifliydi. Denedik denedik de sonra oyuncu oyuncu azdı. Bir şey azdı saldık. Bunu 2017'de oynamıştık biz bunu. Harbi çok konsept güzel aslında anladın mı? Sıkıştırıp dövüyorduk ama. <laughs> 2017 bir şey olmadı oyundan. Sonra evet oyunun üzerine Sifu'yu inşa ettiler. Yakında üç odaklı böyle. Yani bunda da bilmiyorum bana çok umut vermedi ama. Bence bu oyun tutar ya. Görelim yani. Şovun bir sürpriz de. Niş bir kitlesi olur ama. Elden Ring Night Rain'de abi yani. Abi bunu da net oynayacağım bak. Bunu da konuştuk. Hiç beklenmedik bu oyunu. Kimsenin beklediğini, kimsenin dedikodusunu yaptığını bile görmedim. Bir anda çıktı herkes ne no olur şaşırdı. Sir. Bunu net oynarım bu arada söylüyorum. Survival Co-op, roguelike elementleri bulunan Fortnite'dan bazı şeyler falan. Yani çok değişik bir oyun gelecek. Önce bir şey söyleyeyim bu bir DLC değil. Başlı başına satılacak bir oyun ve hikayeli bir oyun da değil aslında. İster tek kişi ister 3 kişi oynayabileceğiniz bir yapım. Ama mantık şu 8 tane hero var böyle. Bu 8 hero'dan birini seçiyorsun aslında. Bildiğimiz Elden haritasının bir kısmına giriyorsun. Aslında harita çok farklı bir harita değil yani. Ve yeni bir şey yaparlar bilmiyorum ama aynı haritaya giriyorsun. Ve amacın karakterini geliştirip 3 gün boyunca hayatta kalmak gibi düşünebilirsin. Belli direkt oynarım. Bir şeylerle karakterini geçiriyorsun işte. Yerine bir oyun tarzı, bir dövüş tarzı seçiyorsun. Artık Highlander'dan aşina aldın. O dövüş stilleri var ya işte onları seçiyorsun. Yanındakiler de keza aynı şeyi yapıyor. Ve birbirinize en uyumlu şekilde ilerleyip düşmanları kesmeye çalışıyorsun. Abi bunda biri büyücü olacak, biri yakında tankımsı olacak, biri de damage olacak. Uyumlu bir şekilde döneceksin. Herhalde çünkü co-op olduğu için ona göre boss'lar geliyordur. Her gece olduğunda da harita bildiğin daralıyor. Night Rain'in aslında biraz espri soymuş. Yani. Hani harita daralacak. Boss savaşı çıkacak abi. Boss'u kesmeye çalışacaksın. Sonra bir sonraki güne taşıyacaksın kendini. Arkadaş... Oğlum güzel lan bir öldüğü zaman da abi onun için oyun bitmiyor. Ayağa kaldırabiliyorsun onu. Hatta döve döve ayağa kaldırıyor musun? Bayağı vura vura ayağa kaldırabiliyor musun yani? Üçünüz ölürseniz mevzu bitiyor. O oynayanlar bu arada çok keyif aldıklarını söyler. Özellikle Elden sevenlerin bayılacağını düşünüyor herkes yani. Hani Elden çok sevdiysen, uzun saatler oynadıysan ve daha da oynamak istiyorsan yani hakikaten tam senin kalemin bir oyun geliyor. Ben şahsen bu co-op yapısından dolayı çok böyle bir soğuk girdim. Çünkü ben normal Elden Ring'te de online bir şey, şeye girişmiyorum yani. Ama sonra single player da oynayabileceği söylendi. Yani tek başımıza oynayabiliyormuşuz. da oynayabiliyormuşuz. Bir de ne kadar heyecanlanacağımdan emin değilim. ya yani yeni bir şey görmüyorum bak aslında mevcut karakterlerle, mevcut mevcut şeylerle yeni bir şey yapılıyor olması beni çok heyecanlandırmadı. Zaten başında da büyük ihtimalle Miyazaki yoktu yani orijinal oyunları yapan adamın olduğunu zannetmiyorum. Bu biraz böyle sanki yani From Software kızmada. Hani biraz hızlı cukkalayalım <laughs> oyunu gibi hissettiriyor ama bir yandan talep de olduğunu görüyorum yani. Çünkü reaksiyonlara baktım herkes aşırı heyecanlı. Ve kesinlikle iyi bir oyun olacağına eminim. Eğer doğru bir fiyatlandırmayla satılırsa da keyifli oynanacağından da eminim. Daha ben direkt denerim vallahi. Hızlı daha yüksek tempolu bir şey bu arada. Hatta şey diyen vardı IG'nin editörü. Ya speedrun yapıyor musun gibi hissediyorsun diyordu yani. Karakterin zaten haritada gezmesi de artık daha hızlı. Engeller hızlaşıyorsun işte bir şeye tutunup uçarak böyle uzak yerlere gidebiliyorsun. Bir servis oyunu falan da değil bu arada. Ya devamlı update edecek işte her yıl güncellenecek yeni etkinlikler yeni öyle bir oyun olmayacakmış. Bir kere çıkacak oynayacağım. Chat'i açalım ya. Saçma sapan muhabbetler dönerse kapatırız ekip. Biraz o no şeyi de yapalım. Normal çektiğimizde de konuşalım ya. Sadece abone mutlu kalmayalım şu an. Güzel bir video herkesin dahil olabileceğini düşünüyorum. Trollemeyin. Saçma sapan yorumlar yapmayın baba. Kendi aramızda oyunları değerlendirelim. İyi bir roguelike oyun geliyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şu an neredesin sen diye soranlar olabilir. Aleyküm selam hoş geldiniz kardeşler. Şu an Malezya'dayım. Neden? Öyle gerekti. Tabii <laughs> <laughs> Malezya'ya gelmeden önce geçtiğimiz haftalardan Monster'ın bir etkinliğine de gittim. Bu etkinlikten hani ne olacağını söylemişlerdi bize. Yani bu siz bekliyoruz demişlerdi. Bir gittik abi bildiğin oyuncu bilgisayarı var arkadaşlar için. From the creator of ne oğlum adam gazı verdin. Aaa Ayko. Shadow of the Colossus. Ay abim dönmüş mü sektöre? Shadow of the Colossus'u ben biliyorum lan bir yerden. Benim çok sevdiğim oyun Shadow of the Colossus'u yapan abimizin yeni oyunu geliyor. Çok kısa bir duyurusunu gösterdiler. Aslında biraz konsept trailer gibi bir şeydi. Bir karakterin böyle bir şey tırmandığını görüyoruz. Ve tırmandığı şey böyle bir robot, robot. de hani büyük bir robotumsu bir şey. Onun kafasının içine giriyor. O sırada dünyanın yok olmaya başladığını görüyoruz. Kafa da abi vücuttan kopuyor ve hani uzaklaşıyor. Tam Shadow of the Colossus yapan abiden bekleyeceğim tarzda bir şey. Neden? Devasa bir şey var. Bindiğimiz, tırmandığımız. Cepte bu okey. Yine yani büyük ihtimal yanımızda böyle bir bize eşlik eden bir şey olacak çünkü hani Last Garden'da da bu konsepti denemişti ve hani gerçekten sıkıntılar olsa da değişik bir konseptti abi. Yine bu konseptin üzerine gidecekleriyle tahmin ediyorum yani bu adam bir şey yapıyorsa takip etmese fayda var abi çünkü gerçekten de çok özgün işler ortaya çıkarabilen bir... Last of Us Part 2'nin de PC'ye gelişi duyuruldu bu arada. 3 Nisan tarihinde PC'ye çıkacak yani. Yani abi ben bu PlayStation'ın oyunlarının bu şeyini artık değiştirmesi lazım abi ya. Ya bir oyun PlayStation'a çıkıyorsa atıyorum bir ay sonra falan... Gelmesi lazım abi. Oyunun her şeyini oynadı millet. Her şeyini biliyor. Hikayesini biliyor. Bilgisayarı çıkana kadar. Oo. Ya eyvallah anlıyorum. Çok güzel de ne bileyim. Onun için biraz daha ee, şey ya banlasanıza. O saçma sapan kod mod yazanları banlasanıza Johnny. Hiçbir yararları yok ya. Koyun abi. Oyun dışında başka ne sohbet ediyorsunuz? Ne güzel sohbet ediyoruz burada amana koyayım. Boş boş muhabbet çeviriyorsunuz ya. Evet konsol sattırmak için ya. ya ama bir şey diyeceğim. Kimse konsol almaz o zaman. Ya bence artık o devir geçti arkadaşlar. Yani atıyorum konsola bir oyun çıkıyor mu? Ya en azından şöyle bir 3 ay sonra çıksın anladın mı şimdi? Tamam anlıyorum konsolu satmak istiyorlar mantıklı eyvallah da. Ya yani bu oyun çıkalı ne kadar oldu abi? The Last of Us 2'nin remastered mıdır nedir çıkalı ne kadar oldu? 2 yıl olmamış mıdır? 2 yıl da bence çok geç ya. Aleyküm selam. 6 ay olur falan anlarım da 2 yıl çok geç ya. 2-3 yıl arası bir şey olmuştur diye tahmin ediyorum. Rahat olmuştur ya. O bence biraz etkiliyor yani ne bileyim. İş sahiplerinin beklediği oyunlardan bir tanesi olduğunu tahmin ediyorum. Yani muhakkak bakın muhakkak şans verin derim. Yok, bu ne lan bayağı iyi duruyor. Bu şey mi lan ee, neydi o Japon oyunu? Çok o Ne güzel, güzel, güzel duruyor lan harbi. Ooooo. Allah Allah. <laughs> bu her neyse şu an aşırı hoşuma gitti. Yakuza ama o değil. Ha Yakuza'yı yapan firma mı yapıyor bunu? Sanki çok benziyor gibi ya. Sanki o firmanın oyunu gibi. Oo Güzelmiş <laughs> lan. Bu her neyse şu an aşırı hoşuma gitti. <laughs> bu Allah her Allah. neyse ben bunu oynamak istiyorum şu anda. Ha Yakuza'yı yapanların yeni oyunu bu. Ha belli abi. Project Century. Abi ben o oynarım başka bir Şey yapıyorsunuz ya. Yani Yakuza ya kuzeye da bir şey demiyorum. O da güzel oyun. Yani yapsınlar hani bir şey. Eyvallah da abi o 28 yıl oldu. Yani 58 tane Yakuza oyunu çıkarttınız. Hakikaten insan artık başka bir şey görmek istiyor ya. Ya bir de belli ki hani siz Japonsunuz diye size pozitif ayrımcılık yapıyoruz çünkü hani ya, yani, <laughs> bunu yapsa ağzını burnunu kırarız yani. Yatar lan 20 tane asın oyun yapılır diye. Ama Yakuza'nın öyle bir kitlesi var ki öyle bir şey var ki yani. Hani o gerçekten o işte. Yüzden... Güzel duruyor la, oyun. Ne diyorsunuz? muaf kalıyor gibi. ben başka bir şey görmek istiyordum bu insanlardan. En sonunda geldi ve çok iyi duruyor yani. Bak yıllardır niye yapmadınız diye şimdi bağırasım geldi. Joseph Ferris'in yeni oyunu Split Fiction. Aslında It Takes Two'da gördüklerimizin daha gelişmiş bir versiyonu yapacaklar. Ben çok açıkçası... Oo oğlum bu ne güzel oyunlar geliyor lan bu sene. <laughs> heyecanlandım ha. Vallahi heyecanlandım. Allah Allah bu sene güzel oyunlar var ha. Gaza gel. Hepsini oynayasım geldi bak. Bir tanesine bile şey yapmadık ha neredeyse. Geldim. Sen de her şeyi gaza geliyorsun diyeceksin ama hakikaten Hit mesela oynarken abi hani güzel çok eğlenceli, çok ama bir kaç şey böyle böyle eksik gelmişti. O eksikleri kapatacak böyle gerçekten onu alıp tepeye çıkaracak bir oyun gibi duruyor. Mevzu şu iki karakter var abi. Bu karakterler simülasyondalar aslında. Karakterlerden bir tanesi cyberpunk bir evrende simülasyonda kalması gerekirken diğerinin fantezi dünyasında bir simülasyonda kalması gerekiyor. Bunlar ikisi beraber abi. Hem cyberpunk dünyaya gidiyorlar hem de fantezi dünyasına gidiyorlar. Oo, yaptığı la. gibi her bölüm farklı mekanikle aslında oyunu geliştirecekler ki su da bunu iyi yapmışlardı. Gördüğüm kadarıyla burada onu daha da iyi hale getirecekler. Bir örnek verdi Joseph Ferris mesela. Bir oyunun başında abi biz böyle bir ejderha yumurtası bulacağız. Ejderha yumurtasından böyle ejderhaların hani yavaş yavaş çıktığını göreceğiz. O sırada onlar biz mesela böyle ufak kanatlarıyla karşıya geçirecekler. Ha, Sonra onların böyle uçuş... Sonra büyüyecek gelişecek onlara. Gücünü kullanarak sağa sola zıplayabileceğiz daha uzun. Sonra bunlar şeyden çıkacaklar. Ejderha yumurtasından çıkacaklar böyle daha aksiyona girmemize yardımcı olacaklar. Allah. En sonunda daha büyük ejderhaya dönüşüp bizi bölüm içerisinde uçarak bir yere taşıyacaklar. Yani bölüm içerisinde bir tane bir şey verip onunla da oynamıyorsun. Hani o da gelişiyor, gelişiyor. geliştikçe falan. Bu kafada bir şey yapmaları ilginç. Ben hani takip edeceğim bir oyun olacak. Gene şey muhabbette var bu arada. Sadece bir kişi alıyor oyunu. Ondan sonra siz istediğiniz arkadaşınızla beraber oyun. Güzel. Bu, bu, olayı çok seviyorum bu arada. Boşa iki kişiye aynı anda para harcatmıyor yani. Oyunun satış politikası olarak da bence etkili bir yöntem. Oynayabiliyorsunuz yani iki kişi oynamanız gereken bir oyun. Bak co-op oyunlara çok bayılmam ama bu kafada geliştirilen bir oyuna saygı... Ben aşığım abi co-op oyunları böyle özellikle bu aynı firma sanırım. Abi adamların 3 tane bu tarz oyunu var diğerleri belki bir iki tane de vardı bilmiyorum ama bu üç oyunu da çok seviyorum. Mükemmel ya. Diyorum neden? Çünkü adam diyor ki kardeşim ben bu oyunu iki kişiye özel tasarladım diyor. Hani şey demiyor ister iki kişi oyna ister dört kişi oyna demiyor. Veya ister tek başına oyna demiyor. Ben diyor bunu hiç kişi. out uff out. Yaptım diyor. Bak adamın hedefi belli. Aa oynamış ama lan bu. Vallahi oynamış ya ben sana söyleyeyim. Bugün oğlum, eski markaların yeniden ayaklandığı günlerden bir tanesi gibi oldu. Onimusha. Onimusha. Çok iyi. Onimusha'nın geri dönmesi çok sevdim. Onimusha çünkü Capcom'un zamanında yaptığı çok iyi bir aksiyon oyunuydu. Tabi yıllar içerisinde abi hani marka ayakta kalmakta... Da... Lost of Tushima'ya benziyor değil mi? Ben yanlış bilmiyorum zorlandı falan farklı şeyler denedi. Hatta Shandren öyle oyunmuş karakterin beraber olduğu bir oyunmuş oyunu bile var. Ne alaka diyeceksiniz? Evet, çok fazla insan onu dedi. Ne alaka? Yıllar sonra bu formüle geri dönmesi güzel abi Capcom çünkü zaten eski markalarını güzel diriltmeye başladı tekrardan. Burada da iyi bir şey ortaya çıkaracaklardır. Game of Thrones'un oyunu gördük en sonunda. Ben bu Game of Thrones'un oyunu duyduğumuzu hatırlıyorum sanki böyle bir oyun gelecek diye ama bir mobil oyun olacak niye diye kafama yazmışım. Böyle daha böyle basic basit bir oyun olacak gibi düşünmüştüm ama gösterilen şey ciddi prodüksiyonlu bir işin geldiğini işaret ediyor. Tüm ünlü karakterleri Allah Allah! Oğlum bu ne la? Allah Allah. Gördük abi işte Johnson olmuş, Cersei'miş, Jamie'miş falan. Kim varsa gösterdiler yani. Ve işte şey muhabbeti dönüyor. Geliyorlar. Hani onlar geliyor, onlar geliyor falan diye. Biz de orada bir karakteri canlandırıyoruz. O karakterle Game of Thrones dünyasında belli başlı yerlere gideceğiz. Çok fazla heyecanlanmıyorum. Aslında Game of Thrones seven bir insan olarak son sezondaki felaketlere rağmen. Son seven, sezon dışında. <laughs> bir insan olarak heyecanlanmak isterim ama işin içinde hala daha bana böyle bir, bir, pis bir koku var gibi geliyor. Yani bu fragmanda şu hissiyat aslında var. Bu bir aksiyon oyunu olacak böyle hani taş gibi bir aksiyon olacak hissiyatı var ama sanki oynanış şey yayınlandığında böyle ya bu tam bizim beklediğimiz şey değilmiş gibi bir şey diyeceğiz diye hissediyorum. Vay vay you know nothing you know. O beni bir korkutuyor. O yüzden biraz daha bu oyunu görmekte fayda var ama eğer böyle hani böyle Crimson Desert ayarında bir şey olacaksa üh derim. Hani öyle bir setupta, öyle bir grafikte falan Game of Thrones temalı bir oyun oynamayı isterdim açıkçası. Clibis'in Desert demişken abi 2025'in sonunda geleceğini de duyurdular. Ben inanmıyorum 2025'in sonunda geleceğine. Bu adamlar devamlı bir çıkış tarihi söyleyip duruyorlar ama yani neyse en azından yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş, yavaş adım adım oraya doğru. Bu adamların ben her sene ismini mi duyuyorum ya? Ben mi yanlışım? biliyoruz. Bence bu oyun 2020 çıkmayacak. Çünkü ben şunu bekledim açıkçası. 2025'in yaz aylarında çıkacağız demelerini bekledim. Sonra 2025'in sonuna doğru ertelerler diye bekledim. İyi ama büyük ihtimalle şey olacak. 2026'ya satacaklar. Bir de şöyle bir tehlike var abi. Şu an yapımcılar tam çıkış tarihi söylemek istemiyorlar. Çünkü GTA 6 ne zaman çıkacak? <gülüyor> <gülüyor> Herkes korkuyor vardı oğlum. Korkmaz mısın lan? Canavar var karşında. Final boss amına koyayım. Bildiğin yani anladın mı? Aynı anda denk gelsen şöyle GTA 6'nın çıktığı o bir ay iki aylık ya da işte o çeyreklik döneme denk gelsen boku yedin. O GTA 6'nın bir efektinin geçmesi lazım şöyle bir 6 ay 7 ay falan. Belli değil. Herkes çünkü ondan bir kaçacak yani. O yüzden herkesin gözü GTA 6'da abi ne olacak abi ne olacak ne zaman geliyor ne zaman geliyor. Doğru bu arada ya. Direkt batırır yani. Çok iyi bir oyun çıkarsam bile gölgesinde kalırsın. Geliyor diye. Devam oyunlarını gördük abi. Outer Wilds 2 duyuruldu. Obsidian'in yaptığı bir rol yapma oyunu da Outer Wilds. Güzel de bir oyundu aslında. Keyifli bir oyundu ama hani şahsen ben böyle Obsidian'dan daha iyisini beklerdim. Gördüğüm kadarıyla aksiyon kısmını bayağı coşturmuşlar abi. Görsel tarafta bayağı kuvvetlendirmişler oyunu. Rol yapma oyunları açısından Obsidian zaten hep belli bir standartı koruyor. Burada da muhakkak koruyacaktır yani. İlkinin üzerine yeterince seviye koyabilirlerse daha fazla kitleye ulaşacak bir oyun olacaktır. Long Dark'ı sevenler için de Black Forest'ın duyurusu geldi. Yani Long Dark'ı çok takip etmiyorum. Bu zaten ben işte şimdi bunu bekliyordum arkadaşlar. Size bunu dedim ya. Bir dedik yok yalan öyle bir şey yok. Var işte. Long Dark için bunu bekliyordum. Bilinen bir proje miydi, sürpriz miydi onlar emin değilim. Ama Long Dark 2 takısıyla geldiği için yani Long Dark seviyorsanız heyecanlanırsınız diye düşündüm. Yani o hayatta kalma teması hoşunuza gidiyorsa. Abi kışın orada. Abi bu direkt ikinci oyunu. Bir de co-op mu? takısıyla geldi. Yani Long Dark çok takip etmiyorum. Bu zaten bilinen bir proje miydi, sürpriz miydi onlar emin değilim. Ama Long Dark 2 takısıyla geldiği için yani Long Dark seviyorsanız heyecanlanırsınız diye düşündüm. Yani o hayatta kalma teması hoşunuza gidiyorsa abi kışın ortasında biz nasıl yaşayacağız diyorsanız Long Dark 2 duyuruldu. Bu Allah Allah. Borderlands 4'ün de oynanış videosu gösterildi. Görsel olarak çok güzel duruyor. Özellikle o estetiği bu tarz bir görsellikle böyle seviye olarak yükseltmeleri falan hoşuma gitti. Dying Light The Beast'ten de böyle belli sekanslar gördük. Araç kullandığımız bir sekans vardı. Dying Light The Beast yeni Dying Light oyunu abi. İlk oyundaki karakterin hikayesine aslında ağırlık veriyor. ile elementleri mevcut durumda, işte silahlı aksiyon mevcut durumda. Görsel olarak yine böyle seviye yüksek duruyor. Dying Light ne kadar böyle geniş çaplı bir oyun olmayacağını söylemişlerdi ama gösterilen şeyler hakikaten ciddi seviyede bir oyun geldiğini işaret ediyor. Büyük ihtimalle daha kısa sürede biten. Neler varmış lan bu sene? Hepsi ama herhalde 2025-2026 falan da var. 1800 tane görev yapmana gerek kalmayan böyle 20 saat oynadın mı tamam bit abi geçmiş olsun diyebileceğim bir oyun yapacaklar. Bak oyun sektörü buna doğru başladı. Daha güzel. Büyük oyun yapmak o kadar maliyetli bir hale geldi ki artık böyle ara oyunlar da çıkacak yavaş yavaş. Yani 50-60 saat, 80 saat sürmeyecek abi böyle. 10 saat, 15 saat sürecek. Ama görüntü kalitesi anlamında kuvvetli olacak. Oyunlar da böyle artık yavaş yavaş geliyor. Bak bir oyunlar gördük. Dis Benim bir, bu arada Dying Light serisi bizim hep araya gitti fark ettiyseniz. Aslında bir baştan başlayıp şu Dying Light çok güzel oyun yani. Aslında girip bir Dying Light'a yapıştırmak lazım ha. Patch diye. Bu oyun normalde söylesem bana hani böyle öf, sıkıldım artık o tattan diyebileceğim bir oyun olacaktı ama The izleyince çok hoşuma gitti ya. Daha bu oyunun mevzusu şu aslında. The Wolf Among Us işte Tales from Borderlands'ı yapan ekibin yaptığı yeni bir oyun bu. Yani bu yüzden büyük ihtimalle hikayelerle etki edebildiğin kararlarınla hikayeyi şekillendirebildiğin bizde bildiğim bir oyun göreceğiz. Ya bu tarzdaki bir oyunlara mesafeli birisi olarak ya şimdi bırak bunları falan derdim ama demiyorum neden? Birincisi seslendirmen kadrosu bayağı iyi. Aaron Paul var abi, Laura Bailey. Jesus! var. Bayern'in bir kaç isim daha var. İkincisi de tema şu. Sen süper gücünü kaybetmiş bir süper kahramansın aslında. Süper kahramanların olduğu bir evrendesiniz yani. Ve ya bildiğin karakola gidiyorsun. Karakola çağrılara cevap veriyorsun. Yani sen şunu yapıyorsun. Sana bir çağrı geliyor suçla alakalı. Diyorsun ki ha bu suça bu süper kahraman uyar. Ha şu suça süper kahraman uyar. Yani aslında karakterimiz bezmiş. Yeteneklerini kaybettiği için mutsuz. Ve karakolda böyle kös kös oturan. Aynı zamanda gelen çağrıları doğru yerlere atamaya çalışan. Ve tekrardan süper kahramanlık yapmaya çalışmaya hedefleyen bir tip. Hem karakterin o bıkkın mizacı hoşuma gitti. Hem de Diğer o weirdo tipler, süper kahraman tipleri falan hoşuma gitti. Aslında yakın zamanda bu tarz... Güzeldir lan. Biraz böyle süper kahramanları eğip büken temada çok fazla iş çıktı işte. Invincible onlardan bir tanesi, The Boys onlardan bir tanesi. Hani tematik olarak biraz bayabilir miydim diye düşündüm. Çünkü bu konu işleyen çok iş görmeye başladık. Fakat bu biraz da kendine az hava verdi bana. Bir de görsel tarzı falan da çok hoş. Hani bir şey oynuyor muyum, izliyor muyum arada bir yerde kalıyor gibi. O yüzden takip edeceğim ya. Fragmanıyla ile beni tavlayan yegane oyun oldu yani. Hani hiçbir şey hakkında bilmiyorum. Fragmanı gördüm. Aa bu neymiş lan dedim. Nadir oyunlardan biri. Bu videoda bahsettiğim oyunlarla alakalı bir sürü yeni detaylar da gelecektir bu arada. Çünkü daha hepsi taze duyuruldu. Ben de böyle taze taze çıkıyorum videolarını. Böyle yeni yeni şeyler payla paylaşılabilir. Onları da böyle size haber ederim zaten. Bak bu paylaşıldı, şu paylaşıldı vesaire diye. Because tonight is such a special show, we do have one more thing. <laughs> Haa, si... Oha! Intergalactic. Heretic Prophet. <laughs> Night Dog'un oyunuymuş lan bu. Night Dog'tan da kötü oyun kolay kolay çıkmaz ya. Aslında şöyle mantıklı bunu söylentiler çıkmıştı. Demişlerdi yani bilim kurgu da geçer ama ben onu sanki God yapan abi Cory var ya onun yapacağı oyunu hatırlıyorum. O böyle sci-fi bir oyun yapıyordu aklına kalmış. Neil Druckmann'ların ne yaptığıyla alakalı çok fikrim yoktu. Böyle first person shooter yapabilirler diye dedikodular vardı. Ama gördüğümüz kadarıyla abi yine third person kamerasına oynadığımız bir aksiyon oyunu gelecek. Fakat bilim kurgu düzleminde, bilim kurgu seviyesinde gelecek. Naughty Dog yapıyorsa her türlü beklersin abi. Naughty Dog ya. Naughty Dog'un klası, çıtası, teknik seviyesi, hikaye anlatıcılığı falan her ne kadar tartışmaları olsa da çok üst seviyede yani. Nahtoglu no, bir tek abi ikinci oyunda Last of Us'ta çok fazla zorladı empatiye yani. Empati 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 eyvallah anlıyorum çok güzel bir konuya değiniyor aslında ama ikinci oyunda o empati çok yüklüyor insana o yoruyor mesela biraz hikayesi yine güzel mükemmel de sıçtı yok ya sıçma değil de çok aşırı bir yerde mesela onun böyle bir 2-3 saatlik bir yeri vardı. Orada sırf o karaktere empati yapalım diye öyle bir uzatmıştı ki. Ben güzel he. Vallahi gider ayak. Aa, bu... Yoksa konusu falan mükemmel oğlum. Mükemmel oyun. En verimli geçen oyun duyurusu anlamında şey olabilir, ödül töreni olabilir. Ha tabii şovdaki en önemli olaylardan bir tanesi yılın oyunu ne oldu diye soruyorsan abi yılın oyunu Astrobot oldu. Ben buna itiraz etmem. Yani bence tüm adaylar çok güçlüydü. Bir tane aday böyle çok öne çıkmış durumda değildi. Kim asla şaşırmazdım. Ee, Astro... ben... Astrobot aldı. Ben Wukong alması, almasını bekliyordum. Oynamadım ama ne bileyim Astrobot çok mu değişik bir yenilik yaptı? Şaşırmadım. Şey açısından olumlu geldi bana. Shadow of the Herhalde benim bildiğim bu Astrobot'ta e, feci bir şekilde şey var. E, mekaniksel bir şeyler falan filan var. Öyle bir muhabbet biliyorum. <laughs> Ama ben hep Wukong alır diye tahmin ediyordum. Tree'ye verilecek mi ödül verilmeyecek mi diye bir tartıştım. O denemek lazım oğlum. Bu demek ki böyle bir ödül alıyorsa bu oyun vardır bir olayı olmuştu. Çünkü Shadow of the DLC oyun olduğu için yani bu ne iş var, bu listede, neden onu aday ettiniz falan gibi tartışmalara konu olmuştu. Gördük ki yok. Black Myth Wukong ödül alacak mı diye bir tartışma vardı. Black Myth Wukong'a ödül verecekler mi, vermeyecekler mi? işte Çinli oyun bilmem ne falan onun muhabbeti olacak diye onu da ödüllendirdiler. O da en iyi aksiyon oyunu ödülünü aldı mesela. O da yılın oyunu adayları arasında vardı. Abi Astrobot'a ve Balatro'ya ödüller yüzünden fazla bindirmişler. Bunları yapanlar bence oyunlarda anlamıyor. İki oyunun da hakkını aldığını düşünüyorum. Astro'ya Sony Lobis deniyor ama Wukong da temiz değil. Adamlar ülkesinde oyunculara parayla oynatıp zorla iyi yorum yaptılar. Oynayan Çinler söylüyor. Wukong kötü demiyor ama her yıl Souls tarzı oyunlar çıkarken Astro Sony'yi kurtarabilecek servis oyunu vatandan çıkarabilecek bir oyun. İşte bilmiyorum. Astrobot'u ben şey olarak çok duydum. Böyle mekanikleri çok iyi işte. O kolla beraber farklı farklı olaylar oluyor. Bir şeyler oluyor falan. İyi hissiyatlar yaratıyor falan diyorum ama denemek lazım. Bak ciddi söylüyorum. Ben hani Wukong'un almasını bekliyordum ama Astrobot'un da... Şey bir oyun olduğunu biliyorum böyle ilginç farklı bir konsepti var. Yılın oyunu olmadı. Daha en iyi aksiyon oyunu oldu. Final Fantasy The Rebirth'e ben bir tık üzüldüm. Final Fantasy The Rebirth'ün bence bir tık daha fazla ödül alması gerekirdi. Çok çok kaliteli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Her yönüyle hem geniş bir oyun hem de çok fazla şey yapabildiğim bir oyun hem de bunları üst seviyede yapabildiğim bir oyun. Onun ödülü biraz az geldi bana ama yani bundan dolayı da şey diyecek halim yok yani. Hani yazıklar olsun, şirke var falan diye bağıracak halim yok yani. Hani o yüzden hayırlara vesile olsun. Astrobot gibi oyunları daha çok görmek dileğiyle yani. Sevgiyle yapıldı. Sektör trendlerini kovalamak yerine nasıl satarız, nasıl şey yaparız diye gerçekten aşkla yapıldı belli olan bir oyun. İş geliyor ama yine bana ya. <laughs> Arkadaşlar 12 saattir deneyeceğim ben oyunu. Bilgisayar başındayım. Videoyu <laughs> yetiştireceğim diye. Şöyle bir sıkıntı fark ettim. Çok küfür etmişim oğlum ya. Valla normalde bu kadar küfür eden bir insan değilim de şöyle problem var. Birincisi tekrar çekme şansım olmayan şeylerdi bunlar. Yani yoksa o küfürlere etmezsin. Çok anlık şeylerdi. İkincisi de bir haftadır ailemden uzaktayım. Ve şu anda erkek egemen bir topluluğun içerisindeyim. Ben ne zaman erkek egemen bir topluluğun içerisinde kalsam... Küfür ağzıma yuva ediyor hep bu böyleydi var ya Allah'ın belası ne zaman böyle bir erkek kalabalığına girsem aynı şey oluyor pis bir adama dönüşüyorum bunun için özür diliyorum herkesten ee, böyle bir insan değilim yani videoda öyle oldu ee, bu benim gerçek kimliğimi yazmamakta. Ama bu arada baya güzel bir şey olmuş ya Game of the Year ödülleri midir nedir <gülüyor> <gülüyor> neden öyle oldu onu anlamadım ama neyse bunu ekleyeyim dedim sonra <laughs> insanlar yanlış bir algı oluşmasın yani.